Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Truckers of Europe 3'teyiz ve <laughs> mükemmel bir kaplamam var. Minecraft sevenler için tabii, ben oyunu pek sevmem ama sevenler için böyle bir Minecraft kaplamamız var. Bazı yerler boyanmıyor, o yüzden mesela kaplamayı yaptıktan sonra şuraları eski haline döndürebilirsiniz. Mesela şunları, şuraları, oralar gövde rengi olursa bu kadar belli olmaz diye düşünüyorum. Ben boyalı yapmıştım onları. Oraları boyamıyor. Onlar ekstra çünkü şeyler. Yalnız bir enteresan durumu var. Şimdi aracı çalıştırırken göstereceğim. Kaplama sabit kalıyor. Araç içinde sallanıyor gibi böyle enteresan bir şey olmuş. Şimdi dikkatle bakarsanız araca. <laughs> Kaplama araçla beraber sallanmadığı için kaplama böyle ayrı bir şey yaratıyor. Evet. Aracımızı biliyorsunuz. Scania'nın yeni gelen Legend, yani R serileri 2009 olandı bu. 2013'tü galiba en sonuncusu. Onu daha alamadım çünkü param yetmedi. Hem para kazanalım istiyorum hem de aynı zamanda şu Frankfurt'tan Nürnberg'e gidememiştik bir önceki şeyde. 49 tonumuz var, 480 beygirimiz var. Bakalım yetecek mi deyip hadi bismillah diyoruz. Yola çıkıyoruz. Araç gördüğünüz gibi bayağı kafa kaldırıyor çünkü zorlanıyor bence bu yükü kaldırmakta. Neredeyse ön lastikler şey yapmayacak yani. Bayağı yüklüyüz bugün. Bize yol verin. Kamyon hediyesi beni bekliyormuş. Sizler de böylece <laughs> şeyi görmüş oldunuz. Bildirim geldi yukarıda. Truck Simulator Ultimate'da ne zamandır oynamıyorum. Onun da videosunu çekeceğim. O da gelecek arkadaşlar. Onu da isteyenler var. O yüzden. Yalnız büyük harbi ağır geldi araca. Biz şöyle hemen bir yakıt alalım çünkü bu yakıt yetmeyecek bence bize. Sesler mükemmel ya. El frenimizi de çektik. Motoru durdurduk. Doldur diyelim. Bunu mesela istediğimiz zaman durdurabiliyoruz ve hızı gayet iyi. Bazı oyunlarda çok yavaş ilerliyor bu. O yüzden bundaki hız bence gayet iyi. Şöyle el frenimizi indirelim. Vallahi araç zorlanacakmış gibi bir his var içimde. <laughs> Kaplamaya bak ama ya. Yolumuz da bayağı uzun. Olmadı arada keseceğim. Böyle 50 ile 60 ile bu yol çekilmez, ben size söyleyeyim. Transformatör mü ne bir şey taşıyoruz. Çok ağır büyük. 49 ton yanlış hatırlamıyorsam.
Vites değiştirirken falan böyle bayağı <laughs> sallanıyor yani araç. Arkadaki şeyin de mavi olması güzel oldu. Römorkun. Neyse şöyle içeriye geçeyim öyle konuşayım çünkü çarpacakmışız gibi bir his geldi bana. Çok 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 uzun bir yolumuz var. Ben aslında bu yolu sizlere göstermek istiyorum ama ne kadar gösterebilir bilmiyorum çünkü bakalım videonun durumuna göre, videonun uzun sürüp sürmemesine göre ben ayarlayacağım onu. Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Böyle bir bayram atlattık. Aynı zamanda ara tatil vardı. Ara tatil de geçti. Tabii okuyan arkadaşlar için söylüyorum. Çalışanlar için çok bir şey fark etmiyor. Şimdi bundan sonra başka tatil yok bildiğim kadarıyla. Bir Kurban Bayramı var ama o zaten Haziran sonuna denk geliyor bildiğim kadarıyla. Yani ben hep okul olarak düşünüyorum. Tabii iş yerleri için Haziran sonunda Allah bir dakika kalmak üzereyiz. Çalışan kişiler için tabii ki tatil olacak. Ama okuyan arkadaşlarımız için zaten okul bitmiş olacağı için Kurban Bayramı bu sene çok bir şey ifade <laughs> etmeyecek yani tatil anlamında. Evet. Zar zor da olsa çıkabildik. Hep maden maden Quarry'e gidiyorduk sürekli. Bu sefer bir farklılık olsun diye böyle Frankfurt'tan Nürnberg'e bir yolculuk yapacağız. Birazcık uzun bir yolculuk olacak anlaşılan. Şöyle şunu iyice arttırayım. Herkes de beni bekliyor. Geçin gidin işte. Ha, sola geçmeme gerek yokmuş galiba. Akşamüstü oyunda. Dolayısıyla büyük ihtimalle biz gidene kadar gece olacak. Bu araçla anca gideceğiz çünkü. Aa, sola geçmem lazım. Bak şimdi bu arkadaki geçeyim. Hemen beni sollamaya çalışacak. Ama şerit bitti. <laughs> Normalde bir anda bir gaza gelip böyle basıp geçiyorlar oradan. Ama bu sefer olmadı. Şu yeni şeylerden, yüklerden, römorklardan bir türlü bulamıyorum. Gölgeler sonradan yükleniyor bu arada, fark etmişsinizdir. Biraz yorgunum, uykum var. Böyle arada esniyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bazılarını belki kesmiş olabilirim ama bazıları gözümdüyse.
O 8 de bayağı uzun oranlıymış ya. Yokuş aşağı falan anca kurtarır bu 8'i. Yoksa biz baydık yani aracı şu anda 8. viteste. Burada bir dinlenme olayları var. Böyle tıngır mıngır gidiyoruz. 125'i göremeyeceğiz büyük ihtimalle. Çok nazlı hızlanıyor zaten şuradan takip ederseniz. Yokuş aşağı gibi sanki bir de ona rağmen. Yani çok ağır değil aslında yük ama araç biraz gereğinden fazla zorlandı bence. Benim sola çıkmam lazım. Bu adamdan hızlıyız çünkü. Ben bazen videoları birkaç gün önceden çekiyorum, stok olarak çekiyorum. Hani bir gün önce çekip bir gün sonra yayınlamıyorum bazen videoları. Bazen öyle denk geliyor. O yüzden de mesela önemli günlerde vesaire şey yapamayabiliyorum. Videoyu hangi gün yayınlayacağım belli olmadığı için o güne özel başlangıçta konuşma falan yapamayabiliyorum arkadaşlar. O yüzden hani anlayışla karşılamanızı umuyorum. Herhangi bir şeyi kaçırıyorsam, söylemiyorsam. 23 Nisan mesela pazara geldi. Bütün çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım. Ama ben o gün yani zaten genelde hafta sonu video yayınlamadığım için video yayınlamadım. Hatta İstanbul'da değildim. Ondan önce gelen videolar, hatta pazartesi günü gelen video şeydi, stoktu. Daha önceden çekmiştim yani. Biliyordum çünkü pazartesi gününe başka türlü videoyu yayınlayamayacağımı. Bu arada şaka maka bayağı basa basa gidiyoruz ve araç fazla yatıyor. Her an taklaya gelebiliriz. Takla atmaz da. Şey olması iyi. Flatbed mi diyorlar. Böyle çok yere yakın arkadaki dorse. O yüzden sallanmıyor, şey yapmıyor. Yükü de öyle bir yere koymuşlar ki ağırlık merkezi vesaire hani bence onlar düşünülerek konulmuş. Yani çok dengeli gidiyor. Bazı yükler çünkü çok zorluyor. Römork ayrı zorluyor. Yükün kendisi ayrı zorluyor. Yani şu yukarıdaki şey ne derler? Yükün fiziği sizi bayağı zorluyor. Bunda öyle değil. Tam böyle şeye yerleştirmiş. Bayağı fizik ustası biri yerleştirmiş yani bunu. Biz şöyle sağa mı kıvrılsak ya? Hazır şerit boşken geçmek isteyen geçsin.
Seviyorum böyle şeyi. Sabah erken saatleri veya böyle akşamüstü saatlerini, hem ışık çok güzel oluyor. Fotoğraf vesaire için de genelde o saatler kullanılır. Hem de aynı zamanda böyle güneş gözünüze girmiyor falan. Renkler çok hoş oluyor. İşte etrafın renkleri. Araçlar da ışıklarını yaktı ve biz bu arada sol şeritte kalacağız <laughs> gibi gözüküyor. Neyse 7. vitese atayım dedim. Ulan otobüs bizi geçiyor. Kapışıyoruz. Oo, amcam bir anda turboya taktı diyecektim ki durdu sonra. <laughs> Oyunun trafiğinde böyle enteresan şeyler oluyor. Bir anda duruyorlar falan. O mesela sıkıntı yani. Gerçekten problem yaratıyor size. Çünkü böyle şey ne diyorlar ona? Hız sabitleyicisini almış gidiyorken bir anda link diye duruyorlar. Zınk diye. Link olmuyordu galiba. Mesela burada bayağı bir yavaşladık şu anda. Abilerim, ablalarım yavaşlamayın. Şöyle hemen bir kontrol edelim. Aa, şey doğru gösteriyor. Bu kilometre problemini çözdüler mi acaba? Yarısını gelmişiz zaten yolun. Bence gideriz ya. Diğer yarısında gideriz. Bu kadar geldiysek. Hayır, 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 hayır. Hiç freni de basmadan bir anda yavaşlıyor. Eskiden bisikletlerde kontra diye bir fren çeşidi vardı. BMX'lerde falan. BMX. Bilen var mı bilmiyorum tabii. Benim yaşıtlarım anca bilirler. Pinokyo diye mesela bir bisiklet markası vardı. Her neyse. Kontra dediğimiz fren şeydi. Dayı, dayı ne yapıyorsun? Arka lastiği normalde mesela pedalları öne doğru çevirdiğinizde arka lastik hızlanmanızı sağlıyor tabii ki. Ama pedalı geri çevirdiğinizde arka lastik kilitleniyordu. Sanki böyle araçlardaki el freni çekmişsiniz gibi bir hissi vardı. Çok güzeldi yani. Kontra fren bizim çocukluğumuzun en büyük zevklerinden biriydi, öyle söyleyeyim. Yaşıtlarım hatırlamışlarsa aşağı yorum olarak bir şeyler yazabilirler onunla ilgili anılarını falan. Tabii sıkıntıları da vardı. Bir anda kilitlediği için kayıyordu yani bisiklet arka lastiği falan. Nereden geldik bu kontra muhabbetini hatırlamıyorum ama şimdi böyle anılarım canlandı. Çok zevkli olurdu çünkü onu böyle kullanması. Yokuş aşağı falan değil de böyle toprakta özellikle hızlanıp hızlanıp bir şey yapardınız, böyle ters pedal yapardınız. Kontra deniyordu zaten işte ona. Kontra ters demek zaten. Kontra atak mesela hani ters atak anlamına geliyor. Çok zevkliydi gerçekten şimdi hatırlayınca.
Nerede o eski frenler diyorum. <laughs> Çocukluğumuzda tabii şimdi şu anki çocukların yaşadığı gibi işte tablettir, telefondur, internettir falan öyle şeyler olmadığı için biz genelde sokaktaydık yani. Sokakta büyüyorduk. İşte bir şeyler öğreniyorduk, eğleniyorduk. Hani çoğunlukla sokakta yapıyorduk. Şimdi bakıyorum. Yani geziyor bazen mesela çocuklar ama çoğunlukla telefon, tablet, hani başka zevkleri yok gibi sanki. Bir sinemaya gitmek falan mesela çok büyük olaydı yani. Biz bence sağa geçelim çünkü gidemiyoruz. Neden büyük olaydı? Çünkü anlaşıyordunuz mesela. Cumartesi saat 2'de sinemaya gideceğiz. 1'de buluşulacak. Şu şu işte pastanenin bilmem neyin önünde durakta falan filan. Herkes o saatte orada olmak zorundaydı. Çünkü telefon yok. Cep telefonu yok yani. Şimdi çok yaşı küçük arkadaşlara bu biraz saçma gelecek ama bir gün önceden anlaşıp bir gün sonra orada olmanız lazım ve haber veremiyorsunuz evden çıktıktan sonra. Ev telefonu kullanıyorduk tabii. Oradan işte arayıp söylüyorduk falan ama evden çıktıktan sonra oraya hani bir saat belirleyip gidiyorsunuz. Şimdi 500 kere arıyorsunuz birbirinizi <laughs> bir buluşmada bile. İşte ben gidiyorum. Geldim. Zaten artık arama da yok. Hani WhatsApp var veya başka mesajlaşma uygulamaları var. Onlarla mesajlaşıp o şekilde buluşuluyor. Tabii bunun da yeri başka yani. O zamanlar böyle bir şey olacağı söylenseydi bilmiyorum yani aklımızın ucundan geçer miydi? Benim lise zamanlarımda böyle yavaş yavaş cep telefonu gelmeye başlamıştı. Herkes de yoktu tabii o zamanlarda. Sonradan işte daha çok yaygınlaştı tabii. Şimdi artık çocukların telefonları var yani. Benim üniversitede olmuştu ilk telefonum. Üniversitede olmuştu diyorum ama zaten hani herkesin telefonu yoktu. Ben lisedeyken çok az kişinin cep telefonu vardı. Ve böyle bir şey olurdu insanlarda, hani onu kullanırken falan bir utanma, sıkılma. <laughs> Böyle kimse görmesin diye gizlenerek konuşulur falan filan. Tabii görgüsüz insanlar da vardı, böyle bağıra bağıra konuşurlardı falan. Ama çoğunlukla bir şeydi yani cep telefonu.
Nereden nereye? Seneler geçti. Şimdi artık telefonlarla neler neler yapılıyor. Eskiden bilgisayarlarda oynadığımız oyunları falan şimdi artık telefonlarda beğenilmiyor bile yani o kadar. <laughs> Telefonlarda daha iyi oyunlar var artık. Ama nostalji deniyor ya işte, hani her şeyin ayrı bir güzelliği var. Eski oyunların, eski işte şeylerin, yaşananların diyeyim. Bazen böyle hatırlayıp yad etmek gerekiyor. Daha fazla şey yapmayayım, konuşmayayım, yaşım çıkacak <laughs> ortaya. Geldik galiba bu arada. Yani yol değişmiş falan diye bir arkadaş yorum yapmıştı. Frankfurt'la işte Nürnberg arası. O yüzden biraz da oynayayım dedim ama çok aşırı bir değişiklik görmedim ben yani. Virajları değiştirmekle bir şey değişmiyor ki. Sonuçta başka bir şeyler eklenmiş olması falan lazım ki anlayalım şeyi. Yağmur da başladı hazır. Biz tam yaklaştık. Kükrüyor be maşallah. <laughs> Bayağı yakıt tüketti yalnız. Fullemiştik. Oradan çıkarken. Şöyle bir kademe sileceğimizi de çalıştıralım. Yarım depo neredeyse harcadık yani. %40'ı gitti gibi bir şey. Dayı sen bize yol vermiyorsun. Biz zorla almak zorundayız o zaman. Yalnız şeyi fark ettim. Ne zamandır Nürnberg'e gelmiyormuşum. Çünkü şu dönerek bu içeriye girme olayını unutmuşum bile yani. Buranın teslimat yeri hep böyle tekrar bir içeriye dönüyorsunuz falan. O tarz. Of of of. Şimdi şeyi gördünüz mü? Şimdi buradan böyle bir daha döneceğiz. Nereye? Karşıya teslim ediyoruz. Yalnız bu Minecraft şeyi iyi oldu. Araç kirlense de hiç anlaşılmıyor. <laughs> Çünkü aşağı tarafları kahverengi olduğu için.
Döndürebilir miyiz bunu buradan ya? Döndürelim bakalım. Şöyle yaparsak basitleşecek gibi geldi bana da o yüzden. Evet, biraz fazla erken döndük. Şöyle yaparsak. Buranın önü de bayağı karanlıkmış ya. Göremiyorum ki arkayı. 91, 94, 95 kabul etmeyecek sanki. Bence böyle olur. Olur olur. Yapma, 99'da bırakma ya. Heh. <laughs> Bir milim daha gittik ve kabul etti. Biraz yamuk oldu ama neyse ki kabul etti. Hiç ne hasarımız var ne gecikmemiz var ama ben yine de şu bonusu alıp gelmem lazım arkadaşlar. Para lazım. Evet, gördüğünüz gibi 12.000 küsür eurom oldu. Şu Minecraft'lı aracımı da şuraya bir yere çekeyim ve orada da hemen videomuzu bitirelim. Aksımızı da kaldırsak güzel olacak. Hatta şöyle uzunlarımı da yakayım. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.